Evet. Bakalım Mesut abi bugün bize ne yapmış Mesut abi?
Bugün et sote yaptık. Erkut gelir belki yer dedik. Erkut'un geleceği de yok artık. Erkut küsmüş. Tavşan daha küsmüş. Dağın haberi yok.
Değil mi?
Ne yapacağız bilmiyoruz.
Abi ellerine sağlık, çok güzel kokuyor ya.
İnşallah daha da güzel kokacak kardeşim.
İnşallah inşallah abi. Koronadan dolayı artık evde.
Evde besleniyoruz.
Aynen evde.
Dışarıdaki yemekler sağlıklı değil kardeşim. Yemeyin, dışarıdan yemek yemeyin. Hele Murat Kantin'de hiç yemek yemeyin. İbne hepsi.
Abi Murat abi de ekli, ben de ayıp ediyorsun şimdi. <laughs> Ay, Murat abimizi çok seviyoruz.
Oğlum. Oğlum bizim Murat abinden korkumuz mu var lan?
Ya korkmaktan değil, ayıp yani adamın tantunisi. <laughs>
Ama bize bayat ekmek gönderiyor baba.
Neyse bir daha yemeyiz, olur biter. Söyleyecek başka bir şeyin var mı abi?
Başka bir şeyimiz yok abi.
Ellerine sağlık abi.
Afiyet olsun abim benim. Gerçek tantuni burada.
<laughs>
Tantuni biftek.